Herkese merhabalar. Türkiye'nin farklı farklı yerlerinden gelen hayvancı ve tarımcı arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Ben Mert Altın, Altın Oğlu Tarım'ın kurucusuyum. Instagram sayfamda çeşitli eğlenceli videolar paylaşarak belli bir kitle kazandım. İnsanlar beni sevmeye başladılar. Gerek videolarda gerek fuarlarda belirli bir çevre edindik ve bu çevreyi gençler olarak e, büyüterek gerek kız gerek erkek kitle olarak arttırmaya başladık. Uludağ Üniversitesi'nden Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. yirmi beş yaşındayım. Genç çiftçi ve ziraat mühendisiyim. Yetiştirdiğim mahsuller karpuz, mısır, soğan, pancar, Karacabey'imizin domatesi, yonca, buğday ve yem bitkileri. Yem bitkilerinde de karamba, reygras, Macar fiği, yerli fiği ve benzeri otları yetiştiriyorum. Aynı zamanda hayvancılara satıyorum. Değinmek istediğim en önemli iki konudan birisi gençler çiftçilik yapmak istiyor. Bunların sebepleri ata topraklarına sahip çıkmak, kendi işinin patronu olmak, geleceğin gıda güvenliğini korumaya çalışmak. Covid on dokuz itibariyle bildiğiniz üzere gıdaya ulaşım çok zorlaştı ve diğer sektördeki insanlar, e, gıdaya ulaşamadılar. Ancak biz çiftçiler, hayvancılar istediğimiz gibi şehirlerde, sokaklarda gezebildik. Teknolojiden yararlanmak istiyoruz gençler olarak ve aile büyüklerimizin bizi desteklemesini istiyoruz. Tarımda mekanizasyon istiyoruz. Traktörler ve gelişmiş ekipmanlarla tarlada olmak istiyoruz. İnsan iş gücünü ortadan kaldırmak istiyoruz. Tamamen kaldırır mıyız? Tabii ki de hayır. Elbette bir miktar olacak. Ancak eski nesillerin yanlış yöntemleri yüzünden, e, biz gençler çiftçilikten soğutulmaya çalışıldık. Doğru yöntemlerle tekrar bu mesleği sever hale gelecek olacağız. Meslekte profesyonelleşmek istiyoruz. Tabii ki böyle organizasyonlarla, fuarlarla her geçen gün teknik konuda çok güzel konferanslarda bulunuyoruz. Üretme hevesi. Bir bitkiyi sıfırdan mahsul elde edene kadar yetiştirmek tabii ki de çok, e, ciddi bir zevk veriyor bize. Çiftçiliğin popüler meslek haline gelmesi. Eskiden çiftçiyim demeye utanıyorduk. Ancak şu an çiftçiyim dediğimiz zaman algı yavaş yavaş değişti diyebilirim. Tamamen değiştirmesek de biz gençler ve diğer hayvancı arkadaşlar bu algıyı değiştirecekler. Modernliği, bilimi takip ederek. Meslek piramidinin temelini oluşturmak. Eğer ki gıda yoksa, et yoksa, süt yoksa diğer sektörlerin hiçbir anlamı yok. Biz temel Meslek piramidinin temelini oluşturuyoruz. Biz gidersek diğer bütün piramit yıkılır. Gençler çiftçilik neden yapmak istemiyor? Tabii ki de toplum tarafından bir süre önce küçümseniyorduk. Mahsul fiyatlarının belirsizliği, sosyal hayattan uzak kalmak. Bilhassa Marmara bölgesi dışındaki bölgelerde çiftçilik yapan arkadaşlarımız sosyal hayattan biraz uzak kalıyorlar. Marmara'da bu durum biraz daha farklı durumda. Mesai saatlerinin belirsizliği. Tabii ki de sizler de gece dörtlere kadar, beşlere kadar tarlada çalışıp sabah yedide yeniden ilaç atmaya gittiniz. E, bu yüzden de istemiyorlar. Köylerin boşalması. Köylerimizin mahalle olmasıyla okullarımız kapandı ve biz şehirlere okula gitmek zorunda kaldık. Mecburen ikamet ettiğimiz yerler köylerden şehirlere dönüştü. Kızlar tarafından reddedilmek e, en çok erkeklerin şikayetçi olduğu bir durum. Sıfırdan başlamanın imkansızlaşması. Çok fazla yüksek e, maddiyatlara dayanmaya başladı. Sıfırdan çiftçiliğe girmek neredeyse imkansız oldu. Aile büyükleriyle anlaşamama, babayla anlaşamama, dedeyle anlaşamama. Bu da en büyük problemlerimizden birisi. İşçi bulma zorluluğu. E, yerli işçi kalmamış durumda. O yüzden ülkemizde e, mülteci işçi çalıştırmak zorunda kalıyoruz. Ne kadar istemesek de. Meslekteki üniforma eksikliği. Birçok meslek üniformayla değer kazanmış durumda. Bildiğiniz üzere doktorluk, polislik. Eskiden çok fazla üniformadan dolayı itibar kazanıyorlardı. Ancak çiftçilikte de biz gençler olarak e, giyimi değiştirerek bunu yükseltmeye çalışıyoruz. Babamla anlaşamıyorum. En çok aldığım mesajlardan birisi. Babayla neden anlaşılmaz? Arkadaşlar, babanıza saygı duyacaksınız. E, o sizin asla kötülüğünüzü istemez. Ne kadar çok tartışsanız da sizin en çok yükselmenizi, yükseklerde olmanızı isteyen kişi odur. İletişim becerisi. Teşekkürler. İletişim. Babanızla mutlaka nasıl iletişim kurmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Her baba farklıdır. Tabii ki de herkes aynı tepkiyi vermiyordur. Ancak babanızın dilinden en iyi siz anlarsınız. Gerek kendinizden fedakarlık yaparak, gerek de ondan fedakarlık bekleyerek. Danışma. Babanız size mutlaka danışması gerekiyor. Kendi başına tarım, bu sene şu kadar mısır ekeceğim, bu kadar domates ekeceğim değil de oğlum bu sene nereye ekelim, hangi tarlaya eksek daha iyi olur, Ee, sen yapmak ister misin tarzında danışılırsa biz de kendimizi çok daha e, değerli hissetmiş oluruz. Aidiyet duygusu. Tarıma kendimizi ait, ait hissetmemiz gerekiyor. Eğer ait hissetmezsek, ait hissetmediğimiz yerde değerli hissetmeyiz, oraya sahip çıkamayız. Arkadaş gibi olmak. Tabii ki de e, Türkiye'de baba oğul ilişkisi ne kadar çok resmi olsa da e, bunu samimiyete dökebilmek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Burada hem babalara hem de çocuklara çok fazla yük biniyor.
Cesaretlendirme. Babalar hiçbir zaman sen yapamazsın, edemezsin, o işe girme, bu işe girme dememesi gerekiyor. Sen yaparsın, edersin, bir şekilde üstesinden geliriz demesi gerekiyor. Sorumluluk. Ee, burada şuna değinmek istiyorum. Ee, traktörü verip şu tarlayı git sür demektense bırakın çocuğunuz kendi ekipmanını kendisi taksın. O tarlaya pulluk mu yapması gerekiyor, diskara mı yapması gerekiyor? O bilsin, o danışsın. Ee, bu konuda istişarede bulunun. Disiplin. Ekipmanlarımız temizse disiplinli olmuş oluruz. Bir sonraki aldığımız zaman e, temiz bir şekilde taktığımızda çok daha disiplinli şekilde çalışmış oluruz. Uzlaşma. Bu da dediğim gibi babamızla konuşarak gerçekleşecek bir şey. Kanıtlama ihtiyacı. Değerli babalar, evlatlar her zaman sizlere kendini kanıtlama ihtiyacı duyarlar. O yüzden onların özgüvenini hiçbir zaman kırmayalım. Onları her zaman destekleyelim. Kızlar çiftçilikten uzaklaşıyor. Fotoğrafta kız arkadaşım benim aynı zamanda en büyük destekçim. Hiçbir zaman çiftçilikten beni soğutmadı. Artına e, çok daha değerli hissetmemi sağladı. Covid on dokuz itibariyle kızlar da tıpkı erkekler gibi çiftçilik mesleğine yönelmiş durumda. Uçsuz bucaksız tarlalarda özgürce yaşam isteği artıyor. Çiftçilikte cinsiyet eşitsizliğinin olmadığı bir meslek haline gelmiş oluyor. Gerek kız gerek erkek hepimiz bu mesleğin elinden tutacağız. Teşekkür ediyorum ve sunumuma tarlaya en sevdiğiniz kıyafetlerle gidin diyorum. Sağ olun.